Herkese merhaba, ben Büşra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere göz kontağı kurma etkinliği için işimize yarayacak bir göz maskesi yapımını anlatacağım. Otizm spektrum bozukluğu gösteren bireylerde sosyalleşme alanında görülen yetersizliklerden birisi de göz kontağı kurmada yaşanan sorunlardır. Göz kontağı kurma etkileşimin başlangıcıdır. Ve eğer çocuğunuzda göz kontağı yoksa bunu öğretmeniz gerekmektedir. Peki göz kontağını nasıl öğretiyoruz? Göz temasını sağlamak adına farklı yöntemlerle çalışabilirsiniz. Eğer masa başına çalışıyorsanız göz hizasına doğru oturarak çocukla göz kontağı kurma çalışmalısınız. Çocuğunuzun sevdiği yiyecek veya oyuncağı göz hizasına getirerek göz kontağı sağlayabilirsiniz. Ve göz kontağı kurduğu zaman hemen pekiştireç kullanmalısınız. Yiyecek pekiştireci ve sosyal pekiştireci bir arada kullanabilirsiniz. İşte bana baktın, harikasın, çok güzel baktın, aferin gibi pekiştireçlerle bulunarak çalışmalarınızı sürdürebilirsiniz. Zamanla bakışların süresini uzatarak da ödüllendirebilirsiniz. Göz maskesi yapımı için malzemelerimiz: lastik, falçata, bant, makas, simli eva ve maske örnekleri. Ben bu maske örneklerini A dört kağıdında bilgisayar ekranına koyarak çizdim. Siz de bu şekilde çizebilirsiniz. Şimdi öncelikle maske örneklerimden keseceğim. Bu şekilde üç tane maske örneği çizdim. Keseceğim ve istediğim renkteki simli evaya bantlayacağım ve daha sonra buradan da keseceğim. Sonra da arkasına lastiği bağlayacağım ve maskemiz olmuş olacak. Hadi başlayalım.
Evet, bu şekilde göz kontağı kurma çalışmalarında kullanacağım göz maskelerini hazırladım. Siz de istenilen renk ve çeşitte göz maskeleri yapabilirsiniz veya farklı çalışmalarda bulunabilirsiniz. Daha dikkat çekici olması için simli eva kullandım. İsterseniz üzerine çiçekler, böcekler gibi daha dikkat çekici hale gelmesi için çalışmalarda bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.